Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün akşam Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca basın toplantısı yaptı ve üzülerek ifade etmeliyim ki ne bilimsel verilerle ne yaşadığımız gerçeklerle örtüşmeyen ve bir Sayın Bakan'ın düşmemesi gereken durumlara düşecek şekilde veriler açıkladı ve benim iddialarımla ilgili de yanıtlar verdi kendince. Ben de sizlerin aracılığı ile hem açıkladığı verilerin kendi içerisinde tutarsızlıklarını ortaya koymak hem de benim iddialarımla ilgili verdiği cevaplara karşı cevabımı vermek üzere huzurlarınızdayım. Değerli arkadaşlar, Sayın Fahrettin Koca bir şeyi doğru yaptı dün akşam. O da aslında bütün pozitif vakaları açıklamadıklarını ve pozitif vakalarda şikayet olunca takip aldıklarını ve bir miktar bir kısmının hastaneye yatırıldığını ve hasta dedikleri kimse artık o hasta dedikleri sadece onları açıkladıklarını söyledi. Yani bugüne kadar hepimizin söylediği, alandan bildiğimiz, hekimlerden duyduğumuz, sağlık çalışanlarından öğrendiğimiz, etrafımızdan duyduğumuz ve vaka sayısının çok daha fazla olması gerektiğine dönük bilgilerimiz, bulgularımız, duyduklarımız, gördüklerimizin benzer şekilde çok daha fazla vaka olduğunu, Covid pozitif vaka olduğunu ama kendi hasta kriterlerine uymadığı için açıklamadığını itiraf etmiş oldu. Bu bir itiraftır. Bugüne kadar kamuoyu yanıltılmıştır. Vatandaşlarımıza gerçek bilgiler verilmemiştir ve böylelikle vatandaşlarımızın alınan önlemlere yeteri kadar uyum sağla- sağlanmasının önüne geçilmiştir ve çok daha da önemlisi hükümet zamanında alması gereken etkin önlemleri almama rahatlığına kavuşmuştur. İşin özü değerli arkadaşlar, dün Sayın Bakan Koca'nın da itiraf ettiği gibi aslına bakarsanız altı aylık bir yalan rüzgarı dün çökmüştür ve artık halkımıza doğruları söyleme zamanı gelmiştir. Şimdi ben tane tane, tek tek, çok da vaktinizi almadan Sayın Koca'nın iddialarına yine Sağlık Bakanlığı'nın verileriyle cevap vereceğim. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Vaka ile hasta kavramları üzerinde oynayarak özellikle yirmi dokuz Temmuz'dan sonra kendilerince bir algı yanılması, bir laf kalabalığı ve bunun üzerinden de acaba biz bu işten sıyrılabilir miyiz cambazlığı yapmaya çalışıyorlar. Şimdi şunu biliyoruz. yirmi sekiz Temmuz'a kadar tablolarda vaka diye her şeyi açıkladılar. Bakınız yirmi sekiz Temmuz burada. yirmi sekiz Temmuz'da ne diyor Say- Sayın Bakan? Diyor ki toplam vaka sayısı neymiş? iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz seksen ikiymiş yirmi sekiz Temmuz'da.
Peki yirmi dokuz Temmuz'da ne olmuş? yirmi dokuz Temmuz'da vaka sayısı yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi dört olmuş. Ama o gün ona hasta demiş. Sayın Bakan bir günde iki yüz yirmi sekiz bin vakayı hasta yapmış. Yani bu şu anlama geliyor. Aslına bakarsanız vaka ile hasta aynı şeydir. Ve Dünya Sağlık Örgütü de bunu istemektedir. Covid pozitif kim varsa bunu bana bildir demektedir. Ve Türkiye'deki vatandaşlar hepimiz bu hastaları, bu vakaları Covid pozitif vakalar olarak değerlendirdik. Hatta dedik ki hasta geliyor hastaneye. Klinik bulguları dört dörtlük Covid hastası ama P C R testinde çıkmıyor. Yani test negatif. Bunu da hiç olmazsa Covid pozitif sayın. Çünkü tedavi veriyorsunuz. Sizin testinizin geçerliliği, anlamlılığı ancak yüzde altmış dedik. Onu dahi kabul etmediler. Yani kendileri ölüm sayılarını azaltırken, hasta sayılarını azaltırken, azaltırken testi biricik tercih olarak, biricik, e, kriter olarak alıyorlar. Ama nasıl oluyorsa burada gördüğünüz gibi testi artık önemsemiyoruz. Biz hastaya göre değerlendiriyoruz diyor, değerlendiriyoruz diyorlar. Peki hasta tanımı nedir? Sayın Koca bunu söylemek zorundadır. Hasta kim? Hasta Covid pozitif çıkan mı? Covid pozitif çıkmayıp da Covid'e bağlı bulgular geliştiren mi? Covid pozitif olup şikayetleri olmayan mı? Covid pozitif olup evine gönderip tedavi başladığınız mı? Covid pozitif olup semptomları olmayıp üç gün sonra semptom geliştiren mi? Acil servise gelip acil servisin kapısında yatak bekleyen Covid pozitif hasta mı? Hastanede yatırdığınız Covid pozitif hastalar mı? Yoğun bakımdaki Covid pozitif ve semptomlu hastalar mı? Yoksa entübe ettiğiniz hastalar mı? Neyi kastediyorsun Sayın Bakan? Bunun neresi bilimsel? Dünyada böyle bir ölçüt, böyle bir kriter hangi ülkede var? Ve üstelik böyle bir kriteriniz var idiyse biz bunu niye dün akşam öğreniyoruz? sekiz aydır bizi niye oyalıyorsunuz? Bu sorunun cevabını Sayın Bakan vermek zorundadır. Yine Sayın Bakan'ın bulgularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın, Sağlık Bakanlığı'nın aynı zamanda bir günlük durum raporu var. Günlük durum raporu var. Bu turkuaz tabloda bakın bakanlık bürokrasisinin tel tel döküldüğünü gösteren o kadar çarpıcı bulgular ki bunlar. Bakın yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz'da diyorlar ki artık hasta bildireceğiz diyorlar. Ve ama buna rağmen Sayın Bakan da dün yirmi dokuz Temmuz'dan sonra biz hasta bildirmeye başladık dedi. Ama bak, bakın on beş dokuz iki bin yirmi tarihli günlük durum raporu Sağlık Bakanlığı'nın yine. Ne demiş? Bakıyoruz. Yeni vaka sayısı diyor. bin yedi yüz kırk bir.
Geriden geliyor. Yani turkuaz tablonun yaklaşık yirmi gün gerisinden geliyor günlük durum raporu. Yani cami çalınmış, kılıf hazırlanmaya çalışılmış ama kılıf kılıf değil. Akıllarına geliyor. Nasılsa akıllarına geliyor. Aldıkları maaşı hak etmek istiyorlar herhalde. Ayın on altısında yeni hasta sayısına dönüyorlar tekrar. Yani bakanlık böylesine küçük duruma düşmemeli. Ve Sayın Bakan bu rakamların, bu verilerin hepsinden sorumlu, sorumluluk taşıyan kişidir. Yine devam ediyoruz. Sayın Bakan diyor ki biz açıklamadık. Pozitif bulduk ama açıklamadık. Peki güzel. Türkiye'yi açıklamadın. Dünya Sağlık Örgütü'ne ne yaptın? Dünya Sağlık Örgütü'ne nasıl açıkladın? Yine Türkiye'nin durumundan bakıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün sayfası Türkiye. Diyor ki belirlenmiş vakalar diyor. Confirmed cases diyor. Bakın. Yine üç yüz on yedi bin iki yüz yetmiş iki dünkü rakam. Yani dünyaya vaka diyeceksin. Türkiye'ye döneceksin. Ben otuzundan sonra hasta demeye başladım. O yüzden vaka dedi, sizin vaka dediğinizi ben söylemiyorum. Bu, bu ölçütümü de size ilk defa bugün söylüyorum. sekiz aydır benden duyduğunuz rakamlar yanlıştı. Bir bakan bu duruma düşmemeli. Peki ya siz, Sayın Bakan diyor ki aslında asemptomatik vakalar çok daha fazlası. Peki güzel. Asemptomatik vaka biz hangi birini açıklayalım? Buluyoruz Covid pozitif. Dolayısıyla da bunu açıklamıyoruz. Biz hastalananı açıklıyoruz. Peki güzel. Bir an için bakanı doğru kabul edelim. Peki siz bu hastaları nerede buluyorsunuz? Şimdi test algoritmasına bakıyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nın. Yine Sağlık Bakanlığı algoritması. Sağlık Bakanlığı diyor ki siz temaslı hastayı buldunuz, temaslı kişiyi buldunuz, Covid hastasının yakınlarını buldunuz. Şikayeti yoksa test yapmayacaksınız diyor. Ne zaman yaparsınız? altmış beş yaşının üstünde veya riskli saydığımız vakalardan ise yap, yoksa yapma. Peki madem öyleyse bunlara dahi test yapmıyorsanız siz yirmi dokuz bin otuz bin vakayı her gün nereden buluyorsunuz semptomlu değilse? Dolayısıyla bunların da semptomu var arkadaşlar. Sadece bakan kendince bir çarpıtma yapmak için onları asemptomatik diyor. Peki bunlar nasıl semptomlular? Evde bekleyen hastalar. Evde bir kısmı ateşli, bir kısmında halsizlik var, bir kısmının tat doku, tat duygusu azalmış, bir kısmı nefes darlığı çekiyor, bir kısmı filyasyon ekibi bekliyor, bir kısmı günlerce ilaç bekliyor. Bunların hepsini zaman zaman gündeme getirdik. Peki burada Ne yapıyor Sağlık Bakanı? Bunları hasta kabul etmiyor. Yeni algoritmayla bunları hastaneye yatırmıyor ve benim bu iddialarıma açık cevap vermek yerine diyor ki eğer bu iddialar doğru olsa hastanelerin yüzde elli doluluk oranı olur mu hiç diyor. Ya sen hastaları evinde tutuyorsun. Hastaları hastaneye almıyorsun. Hastalar filyasyon ekibi bekliyorlar. Günlerce filyasyon ekibi aramıyor. Üç günde bir arayan filyasyon ekibi şikayetleri soruyor. Şikayeti olursa da sen güya güya bu şikayet olan hastayı tekrar hasta havuzuna alıyorsun. Bu inandırıcı mı? Ya bizim aklımızla oynamaya kimin hakkı var? Yine, yine Sağlık Bakanı'nın tweetinden bir alıntı yapayım. Dünya Sağlık Örgütü'ne vakaların bildirilmediği iddiaları karşısında diyor ki biz tanı koyarız, P C R yaparız ve bunu bildiririz diyor. E Sayın Bakan, bunu bildiriyorsun, bilimsel çalışıyorsun. Bunu bize niye bildirmiyorsun? Tanı koyuyorsun, P C R yapıyorsun, pozitif. Bizden niye saklıyorsun bunu? Şimdi bizim etrafımızda her gün zaman zaman otuz binlere yakan, yaklaşan, bu aralar biraz azaldı, iyi bir haber vereyim. yirmi binler civarında seyreden Covid pozitif hasta var. Vatandaşlarımızın bunu bilme hakkı var. Vatandaşlarımız bunu bilirse biz pandemiyle mücadele edebiliriz. Vatandaşlarımız bunu yeteri kadar bilirse kendi kişisel önlemlerini alırlar. Ama yapamadıkları bir şey var. Çünkü hükümet yeni tedbir alamayacak durumda. Niye? Çünkü bütçe tam takır. İşsizlik ödeneğine gelene kadar bütün paraları harcadılar. Kime harcadılar? Bir avuç yandaş müteahhit harcadılar. Ve dolayısıyla da önlem alacak takatleri yok. Pandemiyle mücadele yerine rakamlarla mücadeleyi tercih ettiler. Ama artık bu, bu oyun dün itibariyle bitmiştir. Artık Sayın Bakan'ın akşamları o turkuaz tabloyu açıklamaktan vazgeçmesini talep ediyoruz. Kimse inanmıyor, bilimsel bir değeri yok, kimse ciddiye almıyor. Doğru dürüst vaka sayısını açıklarsınız, vatandaşı bilgilendirirsiniz ve vatandaşı sorumlu davranmaya davet edersiniz ve siz de devlet olarak gerekli önlemleri alırsınız. Şimdi son olarak da değerli arkadaşlar, bakınız belge ile ilgili konuşacağım. Benim açıkladığım belge. Bu belge üzerinde çok fazla konuşmak istemiyorum. Sayın Bakan zor durumda. Onu anlıyorum. Dolayısıyla bu belgenin doğru olduğunu ben de biliyorum, Sayın Bakan da biliyor. Tarih yok dedi, üzerinde tarih var. Bakın tarih burada. Dikkatli baksaydı görürdü. Bunlar günlük vaka sayıları. Ve Sağlık Bakanlığı'nda bu arayüze, bu arayüze sınırlı sayıda kişinin erişim olduğunu biliyoruz. Ve o sınırlı sayıda erişim yetkisi olan kişiler üzerinde yapılan soruşturma sonucunda birkaçı hakkında gizli belge ve bilgi sızdırmak iddiasıyla suç duyurusunda bulunma hazırlığı olduğunu biliyoruz.
Sayın Bakan'a soruyorum. Sayın Bakan, böyle bir hazırlığınız var mı? Bu, bu, bu soruyu mutlaka eğer bu akşam çıkarsanız cevaplayın. Bakanlıkta bir köstebek arayışına girdiniz mi, girmediniz mi? Şimdi yine devam ediyoruz. Bilim Kurulu'nun durumu son derece kritik bir noktaya geldi. Değerli arkadaşlar, ben Hacettepe Tıp mezunuyum ve Bilim Kurulu'ndaki Hacettepe Tıp e, hocalarının hepsinden istisnasız ders aldım, kapılarında bekledim. Onlar dünya çapında bilim insanlarıdır ve meslek ahlakını onlardan öğrendim. Meslek etiğini, iyi hekimliği onlardan öğrendim. Benim onlardan hala öğreneceğim şeyler var. Onları sorgulamak gibi bir ne hakkım olur ne de yetkim olur. Ama şu sorunun cevabı Türkiye için son derece kritiktir. Bilim Kurulu üyeleri dün akşama kadar Covid pozitif ama şikayet belirtisi ol, şikayetleri olmayan kişilerin açıklanmadığını biliyor muydu, bilmiyor muydu? Bu sorunun cevabını hem Sayın Bakan vermeli hem de o bizim hocalarımız bu konuda bence sorumluluk almalılar. Çünkü bu konu artık kritik bir önemde ve Türkiye pandemiyle mücadelede ağır bir dönemden geçiyor, kritik bir dönemden geçiyor ve herkes tarihe ve vicdanına karşı büyük sorumluluk taşıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, ben Sayın Bakan'ın yaptığını onun mesleği üzerinden bir örnekle açıklamak, açıklamak isterim. Kendisi çocuk hekimidir. Kendisi şunu yapabilir. Bir şeker hastası, şeker hastalığı dolayısıyla şeker kısıtlaması, karbonhidrat kısıtlaması yaptığı bir küçük hastası bir dilim pasta yemiş olsa ve ben aslında bir dilim pasta yemedim, ben üstündeki kremaya pasta diyorum, onu yedim sadece dese, Sayın Bakan zannederim o küçük kardeşimize gülerdi, gülümserdi. Ama biz Sayın Bakan'a gülümseyemiyoruz. Son derece ciddi bir iş yapıyoruz ve son derece de sorumlu davranmaya davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, ilginiz için çok teşekkür ederim. Bu konudaki sorular varsa,
Bilim Kurulu'nun da bu rakamlarını bildiğini mi?
bilip bilmediğini bilmiyorum. Bilim kurulu geniş bir kurul. Bir kısmı biliyor da olabilir, bilmeyenler de olabilir, şaşıranlar da olabilir. Ama herkes pozisyonunu artık koymak zorunda. Çünkü Türkiye'ye bin vakamız, bin beş yüz vakamız var dendiği günlerde otuz bin vaka vardı. Şimdi şunun altını çizeyim son olarak değerli arkadaşlar. Bu son derece önemli bizim için. Biz sorumlu muhalefet yapıyoruz. Anımsayacaksınız.
İlk dönemlerde de kolay kolay Sağlık Bakanlığı'nı eleştirmedik. Destek vermeye gayret ettik, eksiklerini söyledik. Bugün de amacımız vatandaşlarımızı paniğe sevk etmek, korkutmak asla değil. Ama vatandaşlarınıza doğru bilgi vermezseniz, doğru anlatmazsanız, inandırıcılığınızı kaybederseniz, güvenilirliğinizi kaybederseniz pandemiyle mücadele edemezsiniz. Dolayısıyla en azından bundan sonra şeffaf, doğru bilgilendirme ve bunun üzerinden doğru önlemleri zamanında almak gibi bir sorumluluk hepimizin karşısında duruyor. Bu anlamda da Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Bakanı önümüzdeki süreçte de doğru kararlar alırsa yine arkasında duracağımızı belirtmek isterim. Sorusu olan varsa değerli arkadaşlar alayım.
Efendim, bu süreçte siyasette de istifa çağrıları da yükseldi. Sabah yine e, bir milletvekilimize sormuştuk.
Şöyle yani e, ben tabii Sayın Bakan'ın çok zor bir dönemden geçtiğini, e, zor bir sorumluluk taşıdığını görüyorum. E, bir çaba içerisinde ama gelinen noktada güvenilirliğini kaybetti. Dolayısıyla bu kritik görevi hakkıyla yürütmesinin e, olanaklı olduğunu düşünmüyorum. Ama e, takdir elbette Sayın Bakan'ındır.